Axie Infinity blockchain'e bağlı bir N F T oyun projesidir arkadaşlar. Milyonlarca kullanıcısı olan bu oyun platformu yatırım yapabileceğiniz, oyun oynayarak Axie paralar kazanabileceğiniz ve bunları satıp kripto paralara çevirebileceğiniz bir kazanç platformudur. Axie şu an Samsung, Binance, Ubisoft gibi dev ortakların partnerliğinde oldukça popüler bir Metaverse kripto projesidir aynı zamanda. Bilgi için sitesini aşağıda paylaşıyorum arkadaşlar. Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, merhabalar. Ben Deniz Özgür Maral. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün pazar. İyi pazarlar diliyorum her şeyden önce. <clears throat> Arkadaşlar, geçen hafta döviz kurunu, doları, altını nerede kapattık? Ee, bu hafta neler olabilir? Nasıl açılabilir? Ee, Nureddin Nebati Bey'in e, on milyar dolar bozulacak gelecek hafta e, döviz kurunu takip edin demesini, haberini beraber irdeleyeceğiz. Yabancı bankaların e, bu politika faizi ve kurla ilgili beklentilerini dile getireceğiz arkadaşlar. Geçen hafta ons altın bin sekiz yüz otuz dört dolardan kapattı. Gram altın yedi yüz doksan üç liradan kapattı. Dolar on üç lira kırk dört kuruş, euro da on beş lira yirmi altı kuruştan kapattı arkadaşlar. Peki dün arkadaşlar ayın yirmi ikisinde Hazine ve Maliye Bakanı Nureddin Nebati bazı ekonomistlerle Dolmabahçe'de bir araya geldi. Merkez Bankası Başkanı Şahap Kavcıoğlu'nun katılmadığı bu gecede arkadaşlar önemli bazı e, ipuçları verildi ve bir takım <clears throat> söylemlerde bulunuldu. Bunlardan en önemlilerini arkadaşlar söylemeye çalışacağım. Mesela bir tanesi kesinlikle faiz artmayacak, geriye dönüş yok denmesi. Arkadaşlar mevcut politika faizinden geriye dönüş olmayacağını söylüyor e, Nureddin Nebati Bey. Bu önemli bir olay. Ama bu nasıl olacak bakalım göreceğiz. Yani çünkü U dönüşlerini hep gördüğümüz için bunu da e, insan bir şeyle karşılıyor. Mevcut politikadan geri dönüş olmayacağını söylüyor. Ve ne kadar e, bu e, kur korumalı mevduat hesabında biriken paranın yirmi bir Ocak itibariyle yüz seksen dört milyar liraya ulaştığını söylüyor arkadaşlar. Bu var. E, bunun dışında hemen hızlı geçmeye çalışacağım. E, en önemli şeylerden bir tanesi on milyar dolar bozduracak şeyler. E, Kurumlar vergisi istisnası nedeniyle firmaların e, bu K D V indiriminden yararlanmak için böyle bir anlaşma yapıldığını ve on milyar dolar haftaya e, bozdurulacağını e, söylüyor. Kuru takip edin diyor. Bunun yirmi milyar dolara da çıkabileceğini söylüyor, işaret ediyor. Burası da önemli. Bakalım gelecek hafta bunlar e, görülebilecek mi? Bakan Nebati enflasyonun önümüzdeki aylarda söylendiği gibi yüzde ellilere değil yüzde kırklara çıkmasını, sonra yüzde otuzlara inmesini beklediğini söylüyor. yüzde ellilere değil kırklara çıkmasını diyorsa bu elli altmış vardır arkadaşlar. Allah sonumuzu hayır etsin. Enflasyon ama zaman içinde düşecek diye söylüyor. Londra'ya gideceğini ve orada yatırımcılarla görüşüleceğini söylüyor. E biliyorsunuz swap anlaşmaları artık sadece Birleşik Arap Emirlikleri ve Katar'a kaldı. Diğer e, dünya ülkeleriyle böyle bir swap e, oluşumu yok. Dolayısıyla e, görüşme yapmaya gidiyor, para bulmaya gidiyor Nureddin Nebati Bey. E, şöyle bir enteresan bir şey söylüyor. Politika faizinin önemi kalmadı, devreden çıkarttık. Artık bu ne demek onu da e, bilmiyorum. Böyle bir açıklama yapıyor. Bana göre en önemli şeylerden bir tanesi de arkadaşlar, kur korumalı mevduatın hazineye olası maliyeti. Şimdi bu kur korumasında biliyorsunuz kur arttığı gibi e, mudi'lere ödeme yapılacak. bir liralık kur artışı hazinenin borç stokunu dört yüz elli milyar lira arttırıyor. Bu büyük bir rakam. Hadi bir lira artmazsa, iki lira kur artarsa, üç artarsa, beş artarsa bu nasıl olacak? Ee, çok büyük bir yük binecek. Ee, onun için kur üzerine çok büyük düşmeleri gerekiyor. Hamle yapmaları gerekiyor. Çünkü her kur artışı e, borç stoğunu felaket bir şekilde arttırıyor. Bir de kuyumcularda işte yastık altındaki bankaların sisteme sokulması için bankaların <laughs> kuyumcu gibi çalışmaya başlayacağını söylüyor. Böyle enteresan şeyler arkadaşlar. Bu bakalım on milyar dolar ki yirmi milyar dolar bekliyor. on milyar dolar bozdurulacak mı? Kuru takip edin diyor. Bekleyip göreceğiz biz de bunu arkadaşlar. Şimdi Deutsche, Deutsche Bank ve J P Morgan bazı uyarılarda bulunmuş arkadaşlar. Onu söylemem lazım. Türk lirasındaki değer kaybı yaşanmasının mali yükler getireceğini söylüyor. E, döviz endeksli mevduata ilişkin yayımladığı değerlendirmede bu uygulamanın Türk lirasına değer kaybı yaşanması halinde mali yükü arttıracağını söylüyor. Enflasyon için ise arkadaşlar yüzde ellinin üzerinde seyredeceğini söylüyor e, tahminlerine göre. E, Ocak ayında yüzde kırk altı seviyesine çıkmasını bekliyor banka. E, bu tabii önemli. Bakalım TÜİK ne çıkaracak bunu. Mayıs ayında da enflasyonun yüzde elli üçe çıkacağını söylüyor. Eğer herhangi bir değişiklik olmadığı takdirde de iki bin yirmi ikinin Kasım ayına kadar yüzde ellinin üzerinde seyretmeye devam edeceğini söylüyor ve bir şey daha söylüyor.
Deutsche Bank, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın dolarizasyon, zayıf Türk lirası ve artan enflasyondan dolayı iki bin yirmi ikinin ilk çeyreğinin sonlarına doğru politika faizini bin baz, bin baz puan arttırarak yüzde yirmi beşe çıkarmak zorunda kalabileceğini söylüyor arkadaşlar. Ve e, faiz e, yükseltilmesinin halen beklenti dahilinde olduğunu görüşlerini koruyorlarmış arkadaşlar. Böyle bir durumda şu an e, durum. Şimdi dolar tabii ki şu an on üç lira kırk dört seviyesinde bulunmakta. on dört lira kritik bir seviyesi var ve, e, ve Merkez Bankası'nın e, ve hazinenin dolar üzerine ne kadar titrediğini burada görebiliriz. Çünkü bütün hesap bu doların düşürülmesi, faizin de düşürülmesi e, noktasında olacak. Her ikisini birden düşürmeye e, çalışma noktasında olacak. Bakalım Nurettin Nebati Bey'in dediği gibi firmalar bu e, K D V indiriminden yararlanmak için on milyar dolarlarını bozacaklar mı? Bankaların da para bozmalarını bekliyorduk. Ee, bilmiyorum, bunu haftaya göreceğiz. Eğer önemli düşüşler olur ise bu paraların bozulduğu anlamına gelir. Ama bozulsa ne olur? Ben size söyleyeyim. Millet yine, yine firmalar, yine kurumlar, yine insanlar bu dolarları yine alacaklar. Ve bu on milyar doların etkisi çok kısa bir süre sürecek eğer bozulursa ve tekrar yukarı doğru ivme e, gelişecektir. Esasında esas sorunun ben güven sorunu olduğunu e, dile getirmek istiyorum. Yani güven, ekonomiye duyulan bir güvensizlik, Türk lirasına duyulan bir güvensizlikten oluşan bir sorun var. Yoksa doları satmakla, doları satarsınız birileri yine geri alır. Sattığınızda kalırsınız gibi bir şey var. Şuradaki olay işte bu güvensizlik olayını e, müthiş bir derecede perçinlemişti. Biliyorsunuz o yirmi Aralık, yirmi Aralık gecesindeki serbest düşüşü ve habersizce bir anda <clears throat> baskın şeklinde indirilmesi insanların ellerinde var olan dolarları e, çok zarar etmelerine sebep oldu ve dolayısıyla insanlarda bir e, sinir, bir huzursuzluk, bir güvensizlik oluştu. Ondan dolayı da insanlar dövizlerini, dolarlarını bozulmaktalar. Haftaya bakalım göreceğiz. Ben bu seviyelerde devam etmesini bekliyorum. on dört liraya ataklar yapmasını bekliyorum. Ancak tabii hükümetin eli de e, ve Merkez Bankası'nın eli de boş durmuyor. İşte bu kurumlardaki para bozulmaları, işte e, bankalardan e, döviz satmalarını istemeleri, bunu e, teşvik edici e, önlemler almalarını da bekliyorum. Yani bu bir artık Kuvayi Milliye mücadelesi gibi bir şey oldu. Yani bu e, dolar yukarı çıktıkça maliyet de artacak çünkü ödenecek para mudilere e, kat be kat artıyor. E, dolayısıyla bu şekilde.
Swap anlaşmalarına gelince swap anlaşmaları da arkadaşlar sadece şu an siz altı aydır hangi iki e, ülkeyi duyuyorsunuz dış ülke olarak anlaşmaları şunu bunu? Biri Katar, biri Birleşik Arap Emirlikleri. Başka bir ülkeyle herhangi bir anlaşmamız, bir şeyimiz e, yok kıymetli arkadaşlar. Dolayısıyla swap bulmakta da, borç para bulmakta da zorlanıyoruz. Eğer turizmde iyi bir gelir getiremezsek e, durum çok daha zora girebilir gibi gö- gözüküyor. Yani umarım e, çok daha da kötü vaziyetlere girmeyiz. Çünkü yeteri kadar artık e, enflasyon içerisinde e, kötü bir durumda şu an e, ülke. Dolarla ilgili şeylerimiz bunlar. Beklentilerimiz e, bunlar arkadaşlar. Gram altın da buna göre e, hizmet edecektir. Gram altın da sekiz yüz lirayı üzerine çıkmaya çalışan bir gram altın göreceğiz. Normal şartlar altında e, düşüşlerde e, alım fırsatları doğabilir. Yani bu yedi yüz seksen yedinin altına falan inerse bu üçgenin içine dışına çıkabilir ve aşağı doğru gelebilir ama ben yukarı doğru ivmenin devam edeceğini bekliyorum. Bu üçgenin içerisinde kısa bir süre sonra çıkacaktır. Yukarı doğru kırılmasını ben bekliyorum. Eğer bir e, dediğim gibi bir önlem, bir tedbir, bir dolara bir baskı olmadıktan sonra. Bu arada Fed'in de e, arkadaşlar faiz arttırma sayısının dörde beşe, dörtten beşe çıkarılacağı söyleniyor. Yani beş kere faiz arttıracağı söyleniyor. Çok sık dile getiriliyor. Genelde söylenen şeylerin tam tersi olur. Ben e, yani bu faiz arttırma tamam enflasyonla mücadele için e, faiz arttırma işinin e, abartıldığı kadar, çevreye korku sarı, sarıldığı kadar Fed'in faiz arttırma ile ilgili çok fazla bir derdinin olduğunu düşünmüyorum. Sadece piyasayı terbiye ediyor şu an. Hmm diye sopa gösteriyor. Faizleri artırırım, enflasyonu düşürürüm gibi e, telkinlerle devam ediyormuş gibi gözüküyor. Bekleyip göreceğiz. Şubat'ta, Mart'ta faiz arttıracak mı, arttırmayacak mı? Bir yanda şunu da diyebilirler. Yani biz e, enflasyon tekrar düşük hanelere geliyor. Faiz arttırmaya gerek yok deyip e, şey de yapabilir. Yani bunu pasta geçebilir veyahut da ileri tarihe de erteleyebilir. Şu an sözel olarak piyasa telkin ediliyor ve terbiye ediliyor diye düşünüyorum ben. Faiz arttırmalara tabii girişilirse ne olur? Faiz arttırmalara girişilirse dolar endeksi yükselir. Dünyadaki dolar e, Amerika'ya çekilir ve dolar e, gittikçe endeks olarak daha değerlenir. Ve dolar azaldığı için e, diğer e, ülkelerde doların değeri artar. E, ve bu da e, bizim ülkemizdeki doların değerini de artırıp yükseltici bir fonksiyon oluşturacaktır diye ben düşünüyorum. Ons altında yükselişin devam etmesini bekliyorum. bin sekiz yüz otuzun altına kırılmadıktan sonra yukarı doğru ataklarının devam edeceğini düşünüyorum. bin sekiz yüz seksen dolara en kısa sürede çıkacağını düşünüyorum arkadaşlar. Ve ben iki bin dolarları görüyorum. Bilmiyorum, e, öyle e, bir düşünce tarzım var. iki bin dolarları görecektir. Yeteri kadar hırpalandı artık altın.
Gümüş için ise arkadaşlar gümüş e, kazandırdığı zaman altına göre üç kat dört kat daha kazandırabilen bir e, emtiadır. Yani altın bazen bir kazandırırken gümüşe baktığınız zaman iki üç yılda dört beş kat kazandırdığı olabiliyor. Dolayısıyla portföyün bir kısmını e, gümüşle oluşturulabilir diye düşünüyorum. Gümüş de değerli bir maden ve şu an için düşük e, seviyelerde geziyor. İlerisi için ümit vaat ediyor. Çok yukarılara gidebilir. Bunu otuz lira kırk lira gibi de görebilirsiniz gram gümüşü. Onu size söyleyeyim ama en on bir lira sonra ben yirmi liraları bekliyorum onunla ilgili. Bitcoin cephesinde de arkadaşlar Allah Bitcoin'i e, nasıl diyeyim bir e, çıktı çıkalı yani bu kadar çok e, bir enteresan düşüşler e, tabii olmuş, zamanında olmuştu. Yıllar içerisinde olmuş. Böyle bir zamana denk geldi. İşte ayı pozisyonu falan filan gibi. otuz beş binlerden de aşağıda düşmedi. En son yine attığı yer otuz üç bin, otuz dört bin civarıydı. otuz dört bin civarının altına inmedi. Fiyatlar çok düştü. Anormal düşük seviyelerde geziyor şu an e, bütün fiyatlar. E, ama e, böyle kalacağını ben çok fazla düşünmüyorum. Yani bu bir ay iki ay böyle sürerse sürer. Bu bir iki ayda top, toparlanır ve tekrar yukarı doğru hareketine devam edecektir diye düşünüyorum. Shiba'nın da artışı gözlerden kaçmıyor. Bunun bir bölünme hikayesi vardı. yüzde yirmiye yakın prim yapmış. Bugün bakın. Daha doğrusu coin yakma ile ilgili bir durumları vardı. Bu coin yakma partisi düzenliyorlardı falan filan. yüzde yirmi bugün prim yapmış mesela o. Bu size bahsettiğim videonun başında bahsettiğim Axie Infinity e, bir e, aslında tabii ki coin, bir metaverse coin'i, bir oyun coin'i. Metaverse dünyasından bir coin. Onun bir oyunuydu, bir projesiydi. Videonun başında bahsettiğim gibi sayısız da projeleri var ve birçok e, firmada destekliyor. Bakın şu an mesela bir Axie elli bir dolar tekabül ediyor. Ve çok büyük primlerden sonra düştü. Aslında tam yatırımlık seviyelerde bulunuyor diye düşünüyorum. Bakın nerelerden nerelerden düşmüş Axie Infinity. yüz elli dolarlardan falan düşmüş. Yani daha üç kat, iki üç kat daha prim yapacak bir yeri var. Çok aşağı seviyelerde bir miktar mesela buradan alım da yapılabilir. Onu da söyleyeyim. Tabi bunlar ben kendi kendime sesli düşünüyorum. Yatırım tavsiyesi asla değil kıymetli arkadaşlar. Ama çok düşmüş piyasayı ve çıktığından beri çok anormal bir prim yaptırmıştı. Şurada hesaplamıştım ben. Ne kadar prim yapmıştı buradan bakın, e, onu da söyleyeyim size. Müthiş bir prim yani şu aşağıdan beri. Bakın bakın şuraya bakın. Of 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 of. Daha da aşağı inmeye gerek yok. Hani şuradan alındığını düşünüyorum.
Şöyle gidiyor. Yüzde beş bin, beş bin iki yüz. Yüzde beş bin iki yüz prim yapmış arkadaşlar. üç dolarla başlamış. elli iki dolar, yüz elli dolara kadar, iki yüz elli, yüz elli dolara kadar gitmiş. Yüzde beş bin prim yapmış ve ne kadar zamanda yapmış? E, yirmi iki Temmuz iki bin yirmi birde alınsaydı Temmuz, yani Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, ya altı sekiz ayda yüzde beş bin prim az bir prim değil arkadaşlar gibi diyorum. Yani burada da e, fırsatlar hiçbir zaman kaçmıyor. Onu söylemek istiyorum. Arkadaşlar kanalımıza gösterdiğiniz destekten ötürü çok teşekkür ediyorum. Ve sizlerden şu yorumları, şu yorumları yapmanızı istiyorum video altında. Çünkü hepsini okuyup bana keyif veriyor. Ee, burası samimi, doğru, dürüst bir kanal. Hiçbir başka bir beklentisi yok. Ee, halktan e, en az bir ekonomist kadar da ekonomistim. Yani bugün YouTube'da kanallarda bakıyorum. Herkes kendisini ekonomist saymış. Bugün arkadaşlar bütün sıradan vatandaşlar bile, kahveden bulup getirdiğiniz Mehmet abi bile ekonomist. O kadar çok çünkü bunlarla içli dışlı olduk ki, o kadar çok bunlarla yatıp kalkıyoruz ki bizi ekonomist ettiler yani. Hepimiz ekonomistiz. E, canınızı sıkmayın. Video altı yorumlarınızı merak ediyorum. E, on milyar dolar bozulur mu? yirmi milyar dolar bozulur mu? Haftaya siz bir in, iniş bekliyor musunuz? Yoksa e, döviz kurunu yukarı doğru mu bekliyorsunuz? Gram altın sekiz yüz liranın üzerine çıkacak mı? E, beni seviyor musunuz? Kanalımda neler anlatmamı istiyorsunuz? Ne beklentileriniz var? Bunları hepinizden bekliyorum arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Kanalıma abone olanları da seviyorum. Olmayanları da seviyorum. Uzaktan beni dinleyenleri de seviyorum. <clears throat> Onlar da kendileri bilir. Abone olmak isterlerse, bir destek vermek isterlerse bu e, emeğe destek verirler. Vermek istemezlerse canları sağ olsun. Yine onları da seviyorum. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum. Hoşça kalın kıymetli arkadaşlar.